Arkadaşlar merhaba, biz bu videoyu salı günü çekiyoruz.
Bizi görmüyor.
Son zamanlarda fazla videolar çekemiyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi oyun hadi. Arkadaşlar telefonun şarjı az. Yıldız puanlarını ben daha yeni alacağım. Dün oyuna giremedim. Bu videoyu ne zaman yükleyeceğiz ki ya?
Ya ben şeyi merak ediyorum. Yaptığım harita. Ha arkadaşlar bir de kaç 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 adında bir harita yaptım. Geliyor. 20. Kasıyor arkadaşlar birazcık.
Olur. Arkadaşlar kaç gelecek merak ediyorum. Şu anda bir sonra sussun. Arkadaşlar kaç gelecek?
Arkadaşlar kaç oldu?
Daha bitmedi. 1860 aldım.
Bir şeye bakmak istiyorum bir. Harita
Arkadaşlar bir dakika. Sus ya. Sezon ne zaman bitecek? 26 gün var.
Ne bak? Hayır.
Süper mi?
5 ne ya?
Arkadaşlar bu kulübe gelmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay. Bu kulüp batmış, görüşürüz. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Bu kulübe gelirseniz bizi sevindirirsiniz. Bay bay.